Merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün <laughs> eski defterlerimi açacağım. Ama mecazi anlamda değil, gerçekten eski defterlerimi açacağım. Şurada görünüyor zaten bir sürü defter var. Bunlar benim hayatımın belirli dönemlerinde <laughs> yazdığım şeyler. Günlük tutarcasına yazmış olduğum şeyler de var. Şimdi birlikte onlara bakacağız bakalım. <laughs> Yani bir göz gezdirdim sadece. İçini tamamen açıp okumadım. Şimdi birlikte okuyacağız, bakacağız, inceleyeceğiz hepsini. Çok merak ediyorum ben de. Şimdi şundan başlayayım. En üsttekini aldım. Bunun içinde şey var. <laughs> Hani ya bilmiyorum, hatırlar mısınız? Böyle bizim zamanımızda şeyler meşhurdu, böyle ana defterleri. Şu anda hala yapılıyor mu bilmiyorum. Yani o zamanlar çok popülerdi. Ortaokuldayım ben bunu yaptığım zamanlarda bu arada. İşte insanlara hani veriyorum ki yazsınlar, anı kalsın. <laughs> Başlayalım. Şimdi ilk başta abime yazdırmışım. Sadece bir cümle yazmış. Betül, senin kafatasını resmetmek istiyorum. Ve şöyle kafatasımı çizdiği bir resim yapmış. Burada da koyu sarı yazıyor. <laughs> Saçlarımın rengine koyu sarı demiştim küçükken ve abim onunla dalga geçiyordu. Bunu resmetmiş kendisi. Teşekkürler abi. Evet, ikinci sayfada Sude Nur diye bir arkadaşım var ortaokuldan. Sen bu geniş açısın Bebeto yazıyor. Bana Bebeto diyorlardı ortaokulda. Lakabım oydu. Biraz saçma gözükebilir fakat suç defterde çünkü noktalı E normal olarak açı yazmış. Bu ne demek bilmiyorum <laughs> gerçekten ama bu anı için teşekkür ediyorum <laughs> Sude Nur'a. <laughs> Şimdi diğer sayfada Sude Naz var. Sude Naz benim çok sevdiğim bir arkadaşımdı ortaokuldan. Hala severim kendisini, takipleşiriz. Biz Monstra'yı çok seviyorduk. Ben Monster bebeklerine bayılıyorduk. Okula götürüyorduk. Birlikte oyunlar oynuyorduk böyle bebeklerimizle falan. Çok seviyordum onu yani. Çok güzel anılarımız oldu onunla. Şimdi ona yazdırmışım. Onunkini okuyorum. Bir fikir istiyorum, vermiyorsun. Şaka şaka. Senin şu yemek yediğin <laughs> zaman kendine aldığın halde ağzıma zorla sokmanda sinir oluyorum. Sokmana sinir oluyorum. Ama çok tatlısın. Seni çok seviyorum. CNM arkadaşım. I love you. Çok klasik oldu. Yazmış. <laughs> Ya. Evet, Sude Naz'a teşekkür ediyorum buradan. Yine Sude Nur diye bir arkadaşım. Ne kadar çok Sude diye arkadaşım varmış benim ya. Sude Nur diye bir arkadaşım ama bu servisten arkadaşım. Şimdi onunkini okuyorum. Sevgili Betül, sen de biliyorsun ki seni çok seviyorum. Biz seninle dost gibiyiz. Birbirimizin bütün sırlarını biliyoruz. <laughs> Allah Allah. Bu 3 ay tatilde seni çok özleyeceğim. İnşallah 8. sınıfa iyi başlarsın. Tatildeyken kendine iyi bak. Ben belki başkaları gibi duygularımı çok iyi ifade ettiğimi sanmıyorum. Ama iki kelimeyle seni seviyorum. Hayatta başarılar. Yani en temizini böyle şeyini anlatamadım. Teşekkür ediyorum Sude Nur <laughs> sana da buradan. Evet, son iki kişiye yazdırmışım bir de. Aslında bir sürü insanın adını yazmışım buraya ama hepsine yazdıramamışım sanırım. Şimdi Nötron. Adı Nurcan'dı arkadaşımın. <laughs> Ama Nötron diye yazmışım ben onu buraya. Lakap. Sevgili Betoş'um, öncelikle bana bu sayfayı ayırdığın için teşekkürler. Sen çok iyi, çok tatlı, çok tontişsin. <laughs> Seni seviyorum. Biliyorum sen de beni seviyorsun. Yine egoist ben tabii. Ama sen çok iyi bir kızsın. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Öptüm. Bir tane daha. I love you kardeşim. Pardon. Hashtag kardeşim. Hashtag aşkım. Hashtag BFF. Hashtag BF. Seni seviyorum. Seni seven kardeşin Nurcan. Hashtag I love you. Ya işte ya bu konuşma tarzı tam olarak bizim ortaokul dönemimizin tarzı ya. Teşekkür ediyorum Nurcan'a da buradan. Şimdi Esma'ya geldik. Başlıyorum. Millet sevgili Betül diye başlar. Ben sevgisiz Betol diye başlayacağım. Za X'te. <laughs> Bu bir şakaydı tabii. Sevgili Betül'cüm, öncelikle çok espriksin ve bir o kadar da zekisin. Şu an beni yere doğru <laughs> ittiğin için sağ ol. <laughs> Arkada yaptığın hareketler de sağ olsun. Ne yapıyordum acaba? Betül bir de yaklaş diyorsun mal ya. <laughs> Neyse, seni seviyorum. Hadi görüşürüz. Evet. Bunu okurken o an gözümde canlandı benim. <laughs> Teşekkür ediyorum Esma'ya da. Güldürdü beni. Sanırım bu kadar. Böyle bir anı defteriydi bu. Şimdi ikinci defteri elime aldım ve bu sayfada benim için gerçekten çok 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 özel bir anı var. Yani özelden kastım önemli işte yani hani hayatımın dönüm noktalarından biriydi benim için. Çünkü ilk defa bir arkadaşıma gitmiştim. İlk defa arkadaşlarımla vakit geçirmiştim bağımsız olarak. O yüzden benim için çok tatlı bir anı ve bunu yazmışım deftere.
Onu okuyacağım şimdi. Günlük tutmuşum yani. Onu okuyacağım şimdi. Tarihi yok ama 2016 olması gerekiyor yıl. Başlıyorum. Bugün hayatımın en güzel günlerinden biriydi. Tabii bu geçirdiğim vakitte annemi çok özledim. Bunu da belirtmişim. Sevgili Hudi. Hudi günlüğümün adı bu arada. 2017 sanırım sene. Bakın burada yazıyor. Betül Baş 2017 günlüğüm. Bu günlüğün adı Hudi. Sevgili Hudi. Hudi, bizim arkadaşlarla birkaç günden beri planladığımız bir şey vardı. O ise birlikte buluşmaktı ve bugün birlikteydik. Çok güzeldi hem de bayağı. Yani o kadar heyecanlıyım, o kadar mutluyum ki gerçekten. Annem geldi çıkışta. Biz yani Ceren'le ben ilk önce Ceren'lere gidip üstümüzü değiştik. Sonra Nurcan'lara gittik. Esma, Sude ve Nurcan otobüsle geldi bu arada. Neyse biz hepimiz Nurcanlar'da oturduk. Yemekler, atıştırmalıklar falan yedik. Sonra Nurcan kardeşini okuldan almaya gitti. Biz de dışarı çıktık. Nurcan kardeşini aldıktan sonra sosyal tesislere basketbol oynamaya gittik. Ha bu arada Ceren'in annesinin ilk başta haberi yoktu. Annesini aradı ama ulaşamadı. Fatmalar gitmek falan istedi. <laughs> Ceren biraz darılır gibi oldu. Ama biz Ceren'le işi oyuna çevirip onlara darılma küsme şakası falan yaptık. Kızların yanına gidip sürpriz yaptık. İşte orada kahve içtikten sonra basketbol oynadık. Sonra herkes eve döndü. Ben de Ceren'lere gittim. Annem beni oradan aldı. Hudi açıkçası çok güzeldi. Liseye başlarsak birbirimizi unutur muyuz acaba? Açıkçası liseye geçersek irtibatımızı kesmek istemem. Neyse Hudi, bye. Yani şimdi bunun hakkında söyleyebilecek çok şeyim var. Ama yok da yani. <laughs> Ya yani o heyecanımı çok çok iyi hatırlıyorum. Çok mutluydum çünkü benim için bir ilkti bu yani hani. 6. sınıfım ya da 7. sınıfım bilmiyorum. Sene 2017. İlk defa bağımsız bir şey yapmışım. Hani annemlerden bağımsız bir şey yapmışım. İlk defa arkadaşlarımla buluşmuşum, dışarı çıkmışım. Ben çünkü hep okula falan da servisle gidiyordum bu arada. Otobüse binmek falan benim için böyle bir ayrı bir şeydi. Otobüse hiç binmedim zaten. Otobüse ilk defa 9. sınıfta falan bindim ben. <laughs> O yüzden bu benim için çok özel bir anıydı yani. Hani çok önemli bir anıydı. O yüzden zaten yazmışım deftere. Yani okuduğum zaman gittim, oraya gittim yani resmen. Çok tatlı ya. Gerçekten çok tatlı. Bir de yazmışım ki liseye geçtiğimizde birbirimizi unutur muyuz acaba? İrtibatı keser miyiz falan yazmışım bir de. <laughs> Yani bu defterde başka daha önemli bir şey yok. En önemlisini okudum zaten. Yani bu kadar bu da. Defterlerimin arasında bir de böyle bir çizim buldum. Bu da çok sevdiğim bir arkadaşımın yaptığı bir çizimdi. Draculaura'yı çok sevdiğimi bildiği için, Monster High'ı çok sevdiğimi bildiği için bana böyle çizdiği bir resmi vermişti. Öyle.
Bu kadar. Şimdi bu defterde yazan 3 sayfa var. Ve bunların hepsi farklı yıllardan. İlk yazdığımı yazmışım ki sonra devam edeyim. Hani bir sene sonra okuduğum zaman onun devamını getireyim. Bakayım neler yaşamışım falan diye. Bir sonraki de ondan sonraki yazdığım falan. Şimdi bunu okuyacağım. İlk yazım 2016'da. Yani 6. sınıftayım ya da 5. sınıftayım. <laughs> Bir salı akşamı. Merhaba, ben Betül. 2004 yılının Eylül ayında ve 11. gününde doğdum. Mutlu bir hayatım var. 5 yaşındayken kendimi sanki biraz büyümüş gibi hissederdim. 3. sınıfta falan da. Fakat ben cidden çok büyümüşüm. Zaman nasıl geçiyor? Su gibi, anlamıyorum. Şimdi 7. sınıfa gidiyorum. 7. sınıftaymışım, evet. Seneye TEOG var. Bu sınav geleceğimin başlangıcı fakat benim öyle büyük hayallerim yok. Ama elimden gelenin en iyisini yapmak lazım. Hem de her zaman. Belki de büyüyünce asıl o zamanlar küçüktüm, şimdi büyüğüm diyeceğim. Hatta belki değil. <laughs> Kesinlikle derim. 2016 yılının 8 Kasım'ından geleceğimdeki tüm okuyanlara. Kim okuyacak seni peki? Hani ben dışımda mesela. Gerçi size anlatıyorum şu an ama neyse. <laughs> Bu kadarcık bir yazı. 8 Kasım 2016'da yazmışım. Ve bir sene sonra 8. sınıfta tekrar yazmışım. Şimdi onu okuyorum. 30 Temmuz 2017. Betül ben. Öndeki yazıyı okuyup da geldim. Gerçekten zaman su gibi akıp gidiyor. 8. sınıfa geçtim. Yarın TEOG kursum var ve bu sene arkadaşlarımdan ayrılıyorum. Liseye adım adım yaklaşıyorum. Eski günleri özlüyorum ve ağlayasım geliyor. O güne geri dönesim geliyor ve diyorum ki ne kadar büyümüşüm. Ya of ya ve daha da büyüyeceğim. Annem büyüyecek, ailem büyüyecek ve bu zamanları çok özleyeceğim. 2018'de buraya bakmam dileğiyle. Hoşça kal defter. Evet, bir saniye. Bunu ne zaman yazmışım ben? 30 Temmuz 2017'de yazmışım. Bir de 19 Eylül 2017'de tekrar yazmışım. Şimdi okuyorum. Evet, okul başladı ve öndekini okuyup da geldim. Zaman çok hızlı geçiyor. Öndeki yazıda TEOG'dan bahsetmişim. Zamanın ne getireceği belli olmaz değil mi? TEOG kalktı. Şaka gibi ya ama bence çok iyi oldu. Stresten kurtulduk. <laughs> Ve bizim sınıfta üzülenler var. Yok biz çok çalıştık TEOG'a falan filan. Neyse, bunları geçelim. Zaman akıp gidiyor. Abim lise 3, ben 8, kardeşim 3'e geçti. Ben artık 8'im ya. Seneye lise hayatım başlıyor. Sanki geçen sene 2012 gibi geliyor. Eskileri hatırlayıp çok duygulanıyorum. Ağladığım bile oluyor. Bu arada buradan 2018'e selamlar. Tabii yarının ne getireceği belli olmaz. Bakalım daha neler neler olacak. Neyse, benden bu kadar. Bay bay okuyanlarım. Bir de not düşmüşüm altına. Bu arada seneye ne kadar küçükmüşüm diyeceğimi biliyorum. Ha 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 ha. Yani Betül'cüm, öncelikle TEOG kalktığı için hiç sevinmemeliydin bence.
Çünkü LGS ondan çok daha zordu. <sighs> Yani <laughs> ne diyeyim ki bilemedim şimdi. 2012 gibi geliyormuş ve 2012'den kaç sene geçti üstünden yani gerçekten şaka gibi. Neyse 2018'de yazmışım tekrar yazı. 25 Mart 2018. Evet, öndeki yazıyı okudum ve söylediklerime pişmanım. Keşke TEOG kalkmasaydı çünkü bu sistem biraz zorlayıcı oldu bizim için. Evet, fark etmişsin Betül'cüm, tebrik ediyorum seni. Ama çalışan başarır zaten değil mi? Random atmışım. Evet ve bir kez daha anladım. Çok çok daha büyümüşüm. 2 ay sonra mezuniyetim var ve ben bütün herkesi çok özleyeceğim. Hele de bizim sınıfı. Çok gerizekalı <laughs> insanlar olsa da ben de dahil. Seviyoruz birbirimizi. Çok üzülüyorum. Lisede onları göremeyeceğim için. Neyse benim mat sınavına çalışmam lazım. Bu kadarcık bir yazı, evet. <laughs> Evet ve sonunda liseye geçmişim artık. Ve liseden bir yazı var burada. Ve bu yazı benim biraz buhran yaşadığım bir yazı. Çünkü 9. sınıfta çok böyle hani yeni yeni büyüyorum. Duygularım gelişiyor. Arkadaşlıklar kurmuşum ve hani kendi içimde böyle psikolojik olarak şeyler yaşıyorum. Çünkü 9. sınıfta biraz böyle şey anılıyorduk, kötü anılıyorduk okulda. Ve aslında içten içe öyle olmak istemiyordum. Garip birazcık şeyler. O yaşadığım buhranları yazmışım. Şimdi onu okuyacağım. Bu arada çok pardon, bu 9. sınıfta yazmadım ben bunu. 10. sınıfta yazdım. 9. sınıfta yaptıklarıma pişman olduğumu falan yazmışım. Okuyorum şimdi. 24 Aralık 2019 bir salı akşamı saatte olmuş tam olarak. Evet, her zaman olduğu gibi öndeki yazdıklarımı okuyup da geldim. Geçen dönemlerde yani 9. sınıfta bu deftere bakmamışım sanırım. Şu an 10. sınıftayım. Biraz 9. sınıftan bahsedeyim. Gerçekten çok yanlış ve salakça şeyler düşünüyormuşum. Yaptığım saçma sapan hareketlerimin hepsi ergenceymiş ki bazen de o dönemlerdeki kendime üzülüyorum. Evet, bahsettiğim gibi işte o buhranlardan <laughs> bahsediyorum. O dönem diyorum ama aradan sadece 5 ay falan geçti. Ama 5 ayda bile insanın düşünceleri, yaptıkları bu kadar değişebilir mi? Üzülüyorum çünkü yine saftım, gereksiz iyi niyetliydim ve hala öyleyim. Değiştirmek istediğim ama yapamadığım özelliklerim. Bu senenin 10. sınıfa geçerkenki 3 ay tatilinde kendimde çok şey değiştirdiğimi düşünüyorum. Ya da en azından çabalıyorum. Neyse, şimdi 10. sınıfa gelelim. Çözüm okulundan Sarıyer'e geçtim. Gerçekten yaptığım en mantıklı kararlarımdan biriydi. En azından artık okul gibi hissediyorum. 9. sınıfta beni ortam da etkilemişti. Belki de bu beni bozmuştu.
Bu sene tekrar aynılarını yaşamaktan korktuğum için kendimi o okuldan ve ortamından uzaklaştırarak Sarıyer'e geçtim. Burada çok rahatım ve mutluyum. Beraber gidip geldiğimiz çocukluk arkadaşım var. Çözümde olan arkadaşlarım. Onları gerçekten özlüyorum. Ama geçen sene için yaptıklarımızdan pişman olduğumuzu söylüyorduk. 10. sınıf yeni başlamış, ben daha çözümdeyken. Ama şimdi yine eski davranışlarının hepsi olmasa da bir kısmını yapıyor arkadaşım. Fakat bu o arkadaşıma olan <laughs> sevgimi yine de azaltmıyor. Yine onu çok seviyorum ama okul ortamının onu kötü etkilediğini düşünüyorum. Her neyse, konu tekrar bana gelecek olursa hissettiklerim şu an için kısmen bunlar. İnşallah bu sene ve gelecek seneler içinde kendimi daha da çok geliştirebilirim. Hem derslerim ve kültürüm hem de ahiretim <laughs> hakkında tek ben değil tüm sevdiklerim için bu geçerli olur. Bu okulun bana çok şey katacağını umuyorum. Sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Altına da not yazmışım. Annem, babam, kardeşim, abim benim için çok özelsiniz. Her zaman da öyle olacaksınız yazmışım. Evet. Böyle bir yazı. Yani bunu okumak da beni biraz, yani hep aynı şey diyorum ama o döneme götürdü yani. Çünkü ne yaşadığımı çok iyi biliyorum. O zamanlar böyle hani kendi içimde savaş veriyordum. Dediğim gibi 9. sınıfta, yani 9. sınıf benim için gerçekten bir geçiş dönemiydi. Çok böyle kendimi başka bir insan gibi hissediyordum. İçten içe öyle değilim biliyorum ama başka bir insan gibi davranıyorum. Eminim o arkadaşlarım için de şu an bu durum böyledir. Ama işte çocukluğun vermiş olduğu bir şey muhtemelen. Yani bu farkındalık aslında hep içimde vardı ama böyle zamanla anlıyor insan. İşte 10. sınıfta anlamışım. <laughs> Yani kurtulmam gerektiğini anlamışım. Psikolojime iyi geleceğini anlamışım. O arkadaşlarım için de bir şey söylemek istemiyorum tabii ki de. Hala güzel anılarımız var, değerliler ama görüşmüyoruz hiçbiriyle. Hani aramıza bir soğukluk girdi dolayısıyla hani okul değiştirmek olsun, bir şey olsun. Zaman geçiyor yani. Yani daha da bir şey yok. Gösterebileceğim bir şey yok. Videoda biraz uzun oldu ama işte bunları yazmışım. Bunları yapmışım. Bu da böyle bir videoydu işte. Yani bu tarz videoları seviyorsanız eğer umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Video tavsiyeleriniz varsa yine böyle şeyler isterseniz belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.